Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî at'amena ve sakâna ve cealna minel muslimin. Kulû veşrebû ve lâ tusrifû innehu lâ yuhibbul musrifîn. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Oruçlarımızı kabul eyle. Amin. Bizleri Ramazan'a eriştirdiğin gibi bayrama da kavuşmayı nasip eyle. Amin. Bu hayır yemeğine vesile olan, katkıda bulunan, bulunmayan tüm kardeşlerimizden bu hayır yemeğinden hasıl olan sevabı bütün kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Cümlesinin ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet eyle. Amin. Derecelerini âli eyle Allah'ım. Amin. Varsa azaplarını def eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, din ve dünyamızı mamur eyle. Amellerimizi salih ve makbul eyle. Nesillerimizi ve zürriyetimizi sana itaatkar eyle Allah'ım. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Şu anda da tam bir dua vakti, yani iki dakika var. Allah'tan ne dilersiniz? Şu, şu anda dileyin yani. Oruçlarınız kabul olsun.